Elif İkra sana sürpriz annem. Bak Elif İkra, otur hadi. Ay döktün anneciğim, çık. Elif İkra sana bayram şekerleri getirdim annem, yiyebilirsin. Tamam mı anneciğim, afiyet olsun. Bir bakayım kızıma, yiyor mu şekeri? Hii, Elif İkra uyumuş. Neyse uyanınca yer kızım, dursun.
Küçük kızın annesi bayram şekeri almış. Bunları çalmalıyım. Ha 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 ha.
No. No.
La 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 la. La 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 la. Hepsini düşürmedim ve borç alsın. Artık kaçabilirim. Ha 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 ha.
No.
Ne oldu annem? Hii, kim çaldı şekerlerini Elif İkra? Olamaz, Elif İkra'nın şekerlerini çalmışlar annem. Elif İkra ne yapalım biliyor musun? Şimdi yine şeker dolduralım şekerliğimizin içine ve uyuyormuş numarası yap, tamam mı anneciğim? Bakalım bu sefer kimin çaldığını öğrenelim, tamam mı anneciğim? Anlaştık mı?
Bakındı.
Tamam. Bekle annem, sen burada otur tamam, ben getiriyorum şekerlerini. Bakalım bu sefer kim çalacak? İkra anneciğim sana yine doldurdum getirdim. Elif İkra bu sefer buraya yat anneciğim, koyalım buraya. Uyumuş numarası yapalım, tamam mı? Bakalım kim çalıyor, yakalayacağız, tamam mı anne?
Aldası.
Evet annem, tamam mı? Hadi uyumuş numarası yap annem. Şimdi kim çalıyormuş öğreniriz bak.
Küçük kızın annesi bir daha şeker doldurmuş. Onları da çalacağım. La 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 la. La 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 la.
<gasps> Olamaz. Hırsız sen miydin? Hırsız Spiderman sen miydin? Yakaladık seni. Elif İkra şekerlerimizin hepsini alalım. İkra şekerlerimizin hepsini alalım annem. Şimdi onun arabasındaki şekerlerimizi de alacağız. Ver bakalım Spiderman hırsız. Hadi Spiderman hırsız. Şimdi arabandaki şekerlerin hepsini de getir çabuk. Şimdi sana yapacağımızı biliyoruz biz. <gasps> Aldın mı annem şekerlerimizi? Getir annem, getir annem, getir.
Ah!
Getir annem.
Arkada.
Düştü mü annem? Koy annem içine, koy koy koy. Elif İkra şimdi Spiderman hırsızı hapse atacağız, tamam mı annem? Bu şekerlerimiz hırsız.
Hayır.
Seni şimdi cezaevine atacağız, hapse atacağız seni. Bekle.
Hayır.
Bekle sen.
İmdat, beni kurtarıp beni bu tarafa hapise attılar.
İmdat.
Seni hapse attık hırsız. Bir daha bir şeyimizi çalmayacaksın bizim, tamam mı? Elif İkra kaç annem, bu hırsız kaçıyor. Hayır.
Tata bir tane şeker verin gideceğim ya, bir daha hırsızlık yapmayayım.
Bir daha hırsızlık yapma, tamam mı Spiderman hırsız? Bir tane şeker al hırsız. Buraya gel. Kaçırdı hepsini. Elif İkra Spiderman hırsızı yakala annem. Tüm şekerlerimizi kaçırdı Elif İkra. Olamaz Spiderman hırsız. Neredesin sen?
Ya anne verdim ya, bana şeker vermediğin için yaptım ya.
Ya neden yaptın? Yiğit Talha kardeşinle birlikte yiyebilirdin sen. <laughs> Ya Yiğit Talha. <laughs>